Ya aklıma gelmişken söylemek istediğim bir söz. Hürriyetini kaybeden bir toplum zamanla celladına aşık olur. Neyse biz videomuza odaklanalım ya. Konu bizim videomuz. Bakalım ne var?
Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Onu çok seviyorum. Çok seviyorum.
Teşekkür ekonomi gidişatı sorusu ne durumda vatandaş alım gücü?
Ekonomi çok güzel abi. AK Parti'nin her şey çok güzel olacak. Ben AK Parti'yi bırakmak istemiyorum. Ölümüne kadar AK Parti diyeyim.
Ölümüne kadar.
Ölümüne kadar abi. Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Bir, bir- Abi çok seviyorum abi.
Neden ölümüne kadar? Ne bu sevgi ne amacı ne bu sevginin?
Çok çünkü Cumhurbaşkanı'na da aşığım. Çok seviyorum abi ya.
Neden aşıksın mesela?
Yıkı, bilmiyorum ama.
Enflasyon yüksek diye mi? Adaletsizlik var diye mi? Neden aşıksın?
<laughs> Doğduğumdan beri Recep, Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum abicim. Ne?
Ciddi misin ya?
Vallahi ciddiyim ya.
Yok niye ama bir sevginin bir amacı vardır.
Bilmiyorum abi çok seviyorum abi ne yapayım? Bir duyguluyum yani ona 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 sarılmak istiyorum.
Ne bu duygunun amacı ne bu sevginin? Bu sana sarılmıyor mu?
Ona bana, bana sarılmıyor ben ona sarılmak istiyorum.
Ciddi misin ya?
Evet ciddiyim abiciğim.
Şaka yapmıyorsun değil mi abi?
Şaka yapmıyorum ciddi konuşuyorum.
Kamera, kamera şakası yapmıyorum.
Yok kamera şakası yapmıyorum. Hakikaten çok seviyorum.
Neden bu sevginin amacı ne?
Bilmiyorum abiciğim. Bilmiyorum çok seviyorum ya. Vallahi çok seviyorum.
Ya neyse bu muhabbetin sonu artık sarmamaya başladı. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız galiba değil mi?